Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın meşhur cantık pidesini yapacağım. Görüntüsüyle gözlere, lezzetiyle de mideye hitap eden cantık pidemizin yapımına başlayalım. İlk önce iç harcını hazırlayarak başlıyorum. iki yüz gram kadar kıymayı kabımın içerisine alıyorum. Bir tane orta boy soğanı robottan geçirip suyunu sıktım ve üzerine şimdi bunu da ilave ediyorum. Mutlaka suyunu sıkalım arkadaşlar. Soğan çünkü robottan geçirdiğimiz zaman çok sulanıyor. Aynı şekilde bir tane orta boy domatesi de yine robottan geçirdim. Onu da alıyorum üzerine. Bir tane de kapya biberi robottan geçirdim. Kapya biberi de üzerine ekliyorum. Ve şimdi de bir tane charleston biberi. Charleston biberin çekirdeklerini temizledim ve robottan geçirdim. Bunu da ekliyorum üzerine. iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Orta yağlı kıyma kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi baharatları ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar pul biber, birer çay kaşığı da karabiber, kimyon ve tuz ekledim. Baharatları da ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. İç harcımızı bu şekilde hazırlayıp bir kenara alıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Hazırladım ve bunu bir kenara alıyorum. Hamurunu yapmaya geçiyorum. Bir paket mayayı yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı şeker ekliyorum. Ve bir bardak ılık suyu da ekliyorum. Mayanın erimesi için bunu bir karıştırıyorum. Tarifim için bir tane yumurta kullanıyorum arkadaşlar. Yumurtanın akını içerisine ekliyorum. Sarısını da kenarına sürmek için ayırıyorum bir kenara. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ kullanıyorum. Sıvı yağ da ekledim. Tekrar bir daha karıştırıyorum. Şimdi unumu ekleyeceğim. Toplamda üç bardak un kullandım.
Unu azar azar ekliyorum. Unun üzerine tuzu da ekleyip hamurumu şöyle güzelce bir toparlıyorum. Kalan unu da ekliyorum şimdi. Tekrar hamuru spatula ile toparlıyorum. Daha sonra da elimle şöyle güzelce bir kıvam aldırıncaya kadar yoğuruyorum. Pürüzsüz bir kıvama gelene kadar yoğurduktan sonra üzerini kapatıp mayalanması için biraz bekletiyorum. Hamurum gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde mayalanmış. Maya kokusunun çıkması için hamuru şöyle bir toparlıyorum. Elime yapışmaması için undan yardım alarak hamurun tamamını tezgahımın üzerine alıyorum. Elimle şöyle hamura bir şekil veriyorum. Daha sonra da bezeleyeceğim. Hamur kesme kartı ile kestikten sonra beze yapıyorum. Fazla gelenlerden birbirine ekleyerek bezemi yapıyorum arkadaşlar. Hamurun tamamını bezeliyorum. Hamurun tamamını bezeledikten sonra yanıma birazcık sıvı yağ alıyorum ve ilk bezemin elimi yağ batırdıktan sonra parmak uçlarımla hafif hafif açıyorum. Ortasını birazcık çukurlaştırıyorum. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için kolay bir şekilde açılıyor, şekil alıyor. Açılması çok kolay oluyor. Bu şekilde açtıktan sonra tepsime alıyorum. Şimdi hemen bir tane daha açıyorum. Hafif altına un serpelim. Elimizi yağa batırıp bu şekilde açalım. Fazla kalın olmasın arkadaşlar. Hamurumuz mayalı olduğu için kabarınca biraz daha kalın görünmesin. Elimizden geldiği kadar ince bir şekilde açalım. Açtıktan sonra tepsime yerleştiriyorum. Ve iç harcından üzerlerine birer kaşık ekliyorum. Kaşık yardımı ile içine eşit şekilde dağıtıyorum. İç malzemesini de bol bol ekleyelim. Kesinlikle çiğ kalmıyor arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Çok güzel bir şekilde pişiyor. Sunumu da çok kolay oluyor.
Beni buraya kadar izleyip videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak için de bildirim zilini açabilirsiniz arkadaşlar. Yumurta sarısını kenarına sürüyorum ve pişirmeye fırınıma gönderiyorum. yirmi beş dakika kadar pişirdim. Mutlaka kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırınlarda değişiklik olabiliyor. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlayıp pişirdim. Pidelerim pişti gördüğünüz gibi arkadaşlar. Altı da üstü de çok güzel bir şekilde pişmiş. İç malzemesini de bol bol ekledim. Çok da ince oldu. Sizin de bu şekilde ince açmanızı tavsiye ederim. Bakın yakından bir göstereyim. İçi çok güzel bir şekilde pişti. Şimdi kesip sizlere inceliğini de göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, yakından bir göstereyim. Çok ince oldu. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel de pişmiş. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.